Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki yaz aylarında gerek ertesi gün hapları gerekse adet geciktirici haplar çok sık kullanılmakta ve bundan dolayı da kişilerin adet düzeninin etkilenmesi söz konusu olabiliyor. Bu nedenle en sık başvurulan ilaçlardan bir tanesi de halk arasında adet söktürücü olarak bilinen ilaç. Size bugün biraz bundan bahsetmek istiyorum. Bu ilacın içeriğinde medroksiprogesteron asetat 5 mg formunda bulunuyor. Bu ilaç aslında bir progestenler sınıfında kadınlık hormonu olan progesterona benzeyen bir ilaç ve bu ilacın belli kullanılma sebepleri var. Birincisi adet dışı düzensiz kanama, yani adet olmamanız gereken bir zamanda adet olduysanız bundan dolayı kullanılabiliyor. İkinci olarak kanamanın olmaması durumunda kullanılabiliyor ve bunların hani ileri bir östrojen seviyesinden kaynaklandığı durumlarda kullanılıyor aslına bakarsanız. Ve üçüncü olarak da endometriozis dediğimiz endometrium dokusunun rahim dışında bir yerde bulunmasıyla karakterize bir hastalık olan bir durumda kullanılıyor. Dolayısıyla bu ilaçlar bir hormon ilacı. Evet, yine Dünya Sağlık Örgütü temel ilaç sınıfında olsa da tehlikeli ilaçlar sınıfında olan bir ilaç. Şimdi birazdan bunun nedenine de değineceğim. Bu üç endikasyon için kullanılan bu ilaç tamamen kişiye göre ve kişinin durumuna göre kullanılıyor aslına bakarsanız. Yani bunun kesin bir kullanım miktarı veya kullanım şekli yok. Mesela diyelim ki biz düzensiz kanama için kullanacağız. Adet dışı düzensiz kanamalar için kullanacağız. Böyle bir durumda ardışık 90 gün boyunca günde 3 defa 10 mg kullanılıyor. Ve öyle durumlarda da menstrüel siklusun ilk gününden başlanıyor. Mesela bu başka bir kullanım şekli veya adet olamama durumunda da ardışık 3 siklus boyunca 5-10 gün süreyle 2,5 ile 10 mg arasında değişen dozlarda kullanılabiliyor. Hatta hastalarda eğer endometrium tabakasında bir sıkıntı varsa da bu kişilere dışarıdan ekstra östrojen de verilebiliyor. Yani tamamen kişiye özel dozlama yapılması gereken ilaçlar. Aynı zamanda endometrioziste de kullanılıyor dedik. Böyle bir durumda da menstruasyonun ikinci yarısında 8-10 gün boyunca 15-25 miligrama kadar çıkabilen dozlarda kullanılıyor. Yani tamamen kişiye özel kullanılan ilaçlar bunlar. Peki bunları hangi durumlarda kullanmamamız gerekiyor? Şimdi bir de ona bakalım. Birincisi, nedeni belli olmayan vajinal kanamanız varsa böyle bir durumda kullanmıyor. Eğer bir genital kanser durumunuz varsa yine kullanılmıyor. Meme kanseri veya buna bağlı olarak oluşan bir şüphe varsa kullanılmıyor. İleri derecede karaciğer fonksiyon bozukluğunuz varsa yine kullanmamanız gerekiyor. Aynı zamanda damar tıkanıklığı, damar iltihabı veya önceden geçirilmiş bir beyin kanaması, inme gibi durumlarınız oluşmuşsa da yine bu ilacı kullanmamanız gerekiyor. Ama kullanılmaması gereken en önemli durum şu arkadaşlar: gebelik durumu veya gebelik şüphesi. Dolayısıyla bu ilacın kullanımından önce kesinlikle bir gebelik testi yapılması gerekiyor. Fakat bazı durumlarda, hatta birçok durumda bu gebelik testinin yapılmadığı ya da kişilerin doktorlara yalan söylediği durumlar oluşabiliyor. Çünkü aslına bakarsanız bu ilaç yüksek dozlarda bir antifertilite ilacı olarak suistimal edilen bir ilaç. Dolayısıyla eşinize, dostunuza, çevrenizde böyle insanlar varsa bununla ilgili eğer adet kanamanız geciktiyse herhangi bir sebepten dolayı hemen bu işe başvurmamaları gerektiğinden bahsetmeniz gerekiyor. Biraz önce bahsettiğim ertesi gün haplarından veya adet geciktiricilerden kaynaklı olabileceği gibi herhangi bir stres durumundan kaynaklı da adetiniz gecikmiş olabilir. Öyle bir durumda hemen koşarak böyle bir ilaç almamanız gerekiyor. Çünkü böyle bir durum sizde gerçekten ovülasyonun baskılanmasında bazı zararlı etkiler ortaya çıkarabilir. Yani bu ilaç gebelik ve laktasyon döneminde asla kullanılmayacak X kategorisinde olan bir ilaç. Fetüse kesinlikle zarar veriyor ve bunların dışında da belli anomalilerin olmasına sebep oluyor. Aynı zamanda anne sütüne geçtiği için de emzirme döneminde de kesinlikle kullanılmaması gereken ilaçlar, yani tehlikeli ilaçlar sınıfında. Bizim ülkemizde çok ucuz olduğu için ve ulaşımı çok kolay olduğu için her adet olunamadığı durumda bu ilaca başvurma durumu ve dediğim gibi suistimal edilme durumu oluşuyor. Fakat bunu kesinlikle yapmadan adet olamadığınız bir durumda bir kadın doğum uzmanına görünmeniz muhakkak şart arkadaşlar. Kendi sağlığınız için de, eğer bir gebeliğiniz varsa onun sağlığı için de bunlar çok önemli. Bunun yanı sıra dikkat edilmesi gereken bazı durumlar da var. Diyelim ki doktorunuz size bu ilacı verdi ve bu ilacı kullanıyorsunuz ama sizin sıvı retansiyonundan kaynaklı bir hastalığınız varsa, epilepsi, migren gibi bir hastalığınız varsa bu ilacı kullanmamanız gerekiyor. Veya ilaç kullanırken aniden migren gibi bir durum oluşursa ilacı derhal kesmeniz gerekiyor. İlaç kullanırken birden gözde bir ödem oluşması durumu veya göz kapağının dışarı doğru çıkmasıyla karakterize bir durum oluşursa derhal ilacı kesmeniz, doktora gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani bunlar öyle basit ilaçlar değil. Bunların yanı sıra bu ilacın kullanımı vücutta dolaşımda bazı hormonların düzeyini düşürecek. Östrojen düzeyini, testosteron düzeyini ve progesteron düzeyini düşürecek. Böyle bir durumda da eğer siz mesela Endometriumla ilgili bir teste gidecekseniz, hani bununla ilgili bir işlem yapılacaksa bunları kesinlikle doktora bildirmeniz gerekiyor. Diyelim ki bir karaciğer fonksiyon testine gideceksiniz veya basit bir tiroid fonksiyon testine gideceksiniz. Böyle bir durumda testlerinizin yanlış çıkma ihtimali var bu sebepten dolayı. Çünkü aldığınız bir hormon vücudunuzdaki bütün hormonların dengesini değiştirebilir. Bu nedenlerden dolayı bunlara azami dikkat etmeniz gerekiyor. Bu arada tabii ilacın yarılanma ömrü 17 saat. Yani bu ne demek? Ben bugün ilacı içtim, yarın işte herhangi bir test yaptırmaya gidebilir miyim? Hayır, ilaç daha vücudunuzdan tamamen uzaklaşmamış oluyor. Bu durumu da unutmamanız gerekiyor. Yani belli bir süre geçmesi gerekiyor ilacın vücudunuzdan tamamen temizlenmesi için. Aynı zamanda bir de dikkat etmeniz gereken bir şey var. Eğer venöz bir probleminiz varsa, yani damarlarınızda bir tromboemboli durumu yaşamışsanız veya yaşama ihtimaliniz varsa, önceden çok fazla düşük yaptıysanız veya çok kilolu biriyseniz ilacın pıhtı oluşturma riski var. Yine eğer böyle bir durumla karşılaşırsanız acilen doktora gitmeniz gerekiyor. Dediğim gibi bazı durumlarda çok işe yarayan ilaçlar bazı durumlarda size hiç iyi gelmeyebilir. O yüzden adet olmadım diye, ilacın fiyatı ucuz diye hemen böyle bir yola başvurmamanız gerektiğini bir kez daha hatırlatarak hepinize iyi günler diliyorum.